Merhaba arkadaşlar, bu sefer P U B G Mobile oynayacağız. Oha. Şunu ben alacağım. Aa, orada şey varmış. Ben öldüreceğim bunu. Oha, hile mi o ya? Ha, işte. Sık ölmüyor. Ölmüyor, sık ölmüyor. Heh, öldü. Aha. Lan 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 lan. Üf, bayağı can gitti. Evet, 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 evet. Ben... Ana, leşimi çaldı. Leşimi çaldı arkadaşlar, gördünüz mü? Leşimi çaldı, olmuş, toplamıştı. Allah Allah. Yalan sen mi gideceksin annem?
Şimdi senaryo tek olunca şeytanlar seni görse ne olacak? Çünkü gördün mü bilgisayar içine bir çekti mi seni, gelince sen de bir tane film var, onunkini izleyen ikimiz.
Of.
Çocuğu böyle bilgisayar içine bir çekiyor, oyunda hapis ediyor.
Eyvah.
Hı, gördün mü kötüyü.
Ha, hemen hemen hemen.
Şey olur da böyle yine telefon eder değil mi amca?
Geliyor.
Böyle oyun içine çekerse bilgisayar nasıl telefon edecek?
İyi bir şey iste. Üç bana bütün her şeyi çalıyor. Yok ya. Üç, benim leşlerimi çalma. Tamam mı? Bak seni bombalarım. Leşlerimi çalma benim.
Sen bot olamazsın.
Ha?
Sen bot olamazsın.
Evet, oraya maske getiriyor, maske
Ne diyorsun ya sen? Anlaşılmıyor, anlaşılmıyor.
Siz niye botsunuz? M yedi yüz vardı lan. Dur dur. En sevdiğim silahlardan biri.
Ben insanları niye öyle? İşte bak korkuyor senden.
En sevdiğim silah A U G benim. Ama artık M yedi yüzü bırakabiliriz.
Allah para harcama.
Kanka M yedi yüzü bıraktıysan bırakacağım.
Yani az önce lootsuzluk yaşadık, şimdi dürbünsüzlük yaşıyoruz.
<laughs> Var bende dürbün vereyim mi? Ha? İster misin?
Unuttum, full üç x buldum. O tepeden sıkan nerede? Şu sarı evden sıkıyordu değil mi o adam?
Aynen. Kanka, kanka sen e, şey vereyim mi sana?
Öldürdünüz mü?
E, dürbün vereyim mi?
Sarı evdeki yaşıyor mu?
Dur bir dür, dürbün vereyim mi sana? Dürbün vereyim mi sana? Dürbün. üç. Ha?
Oo! Bu kim lan?
Bilmiyorum. Dürbün vereyim mi?
Tepeden sıkıyor yasaydı.
Dürbün vereyim mi sana dürbün?
Benim ara bir şey diyorsan sesin gelmiyor.
Dürbün, dürbün istiyor mu?
M yirmi dördü de var.
Dürbün. Dürbün istiyor mu?
Ha, kaç x vereceksin?
Kanka bir X var, bende de bir işte bir lazer var, bende de lazer var. Nerede kanka?
üç x var ya bende. Bir tane kar dedi.
Kanka birisini vurdum.
Baygın o. Ben vurdum.
Yok bir tanesi şuradakini de ben vurdum.
Helal. Vurdun mu? Ben görmedim.
Kanka kanka bomba bomba atıyorum.
Hadi gel o zaman. Şey oraya bomba yetişmez bak, kendine bayar. Bak ya, ah.
Heh. Gelsene kanka yardım et.
Lan dur. Oğlum ben bayağı gittim. Adamları arkalıyorum. Bir dakika.
Oğlum çabuk gel ben.
Sana iki numara gelebilir mi? Hayır. Gelemez.
Kanka gel yetiş davran bana.
Bir dakika.
Bomba bomba at.
Bir dakika. Al.
Çabuk ol. Öl.
İnşallah alacağım onları. Bir dakika. İki numara sana gelemez.
Hadi çabuk ol oğlum.
Bir baygın.
Tamam.
Dur.
Çabuk bayıp da gel yanıma.
İkincisi önümde. Tamam bitti bitti bitti.
Atla. Gel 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 gel.
Lan, atlıyorum.
Eve atla eve. Eve atla. Heh, gel yardım yardım. Heh, tamam. Sağ ol kanka. Aha.
Lan.
Kanka gel davran gel davran.
Ah. Lan. Abi bot bot da var ya, ister isteriz gelmez. Tam da en vaktinde gelir. Az daha ölüyordum. Tam da en kötü vakitte gelir.
Kanka bırakayım mı sana sargı bezi?
Rakip sargı bezi vereyim mi?
Efendim? Yok yok, bende kit var. Al sana kit vereyim.
Versen kanka, beş tane var ya. Tamam sağ ol.
Sakin. Aldık burayı. Kanka M yirmi dördü ben alayım, Kar doksan sekiz sana atayım.
Aynen.
Kabul mü? Ben M yirmi dördü seviyorum.
Kabul kanka.
Gel.
Sesim geliyor mu benim?
Geliyor da biraz az geliyor.
Tamam.
Duyuyorum ama yani az geliyor.
Şimdi nasıl sesimi fullledim?
Aynı aynı. Değişmedi.
Kanka bir de X varsa fazladan vereceğim mi ya?
Kanka üç x şey fazladan yok. Belki bunda vardır. Çünkü bu sıkıyor ya M yirmi dörtte. Bilmiyorum.
Aynen. dört X var.
Birisi, bot var.
Kanka ben öldüreyim ya. Ah be.
Sen sesin gelmiyor. M yirmi dört hangisinde? Hayır, bunda da dürbün yokmuş. Gel Kar doksan sekiz bıraktım.
Tamam. Şu kanka e, beş elli altı var mı?
Tamam.
beş elli altı var mı?
Sende ne kadar var? Sende ne kadar var? Ona göre vereceğim.
Sıfır var kanka bende ya.
Ha gel. Sıfır tane. <laughs> Onu
Çok az.
bak al. Bir bu var. Ah bir tane de on dört tane bir şey attım.
Aha.
Lan.
Kanka bize değil, bize değil. Kanka kar nerede? Kar nerede?
Vurdum vurdum.
Kar nerede? Kar doksan sekiz.
Adamı vurdum.
Kanka kar doksan.
He, loot'a bıraktım loot'a. Alttaki loot'a. Senin sesin çok az geliyor. Hiç anlayamıyorum ondan. Yanlış. Senin kaç kilim var dediğinde ben sana adamı öldürdüm dersem şaşırma.
Tamam. Kanka bende M dört yüz on altının çok güzel bir deseni var ya.
Hmm, olabilir.
Sen sende de var bakıyorum değil mi?
Lan bu ne? Bende sezon şeyi var ya.
Bende de turunculu falan bir şeyler var.
Bakayım. Bir elle M dördü al, ben dürbün buldum bakayım.
Kanka dürbün olsa
Elle bana bana bak be. Bana bak be.
dur kanka. Bakıyorum.
Ha dur, M dördü çek elini.
Evet.
Yan dön, yan bir bakacağım desenine. Yo, bende desenin gözükmüyor kanka. İki numara senden çok fazlası geliyor.
Aynen ya. Kas kas onun sesini kas. Ben kastım.
Yok yok, kapattı kapattı tekrar. Ka- kısma sesini.
Yok yoksa sadece iki ikinin sesini kapattım ya.
Mikrofonunu kapattı.
Ama çok fazla cızırtı geliyor değil mi?
Dur.
Ben ben de kendimden yanım dedim.
Ee, sana ben bir tane özel güç göndereyim. Aa, buldum. Ben bir tane daha göndereyim ben sana.
Kanka e, bende var ya iki yüz tane falan var bende.
Tamam. Araba şey yan koltukta ateş edebiliyorsun kanka. Adam çıkarsa vurmaya çalış, tamam mı?
Kanka bende sadece lazer var ya. Bende sadece lazer var.
Abi benim kulaklıkta mı sorun var? Çünkü ben o şu an ses bana o kadar da yüksek gelmiyor. Oyunun sesi de çok yüksek gelmiyor.
Tamam. Kanka şey üç x üç x varsa versene be ya.
Tamam vereceğim.
iki.
Şey hem mikro- sen bir mikrofona yaklaşsana, mikrofona yaklaş.
Dur be. Tamam, oldu mu sesim?
Sesin yok yok ya, o kadar az geliyor.
Geliyor mu?
Sesim yok senin.
Geliyor mu sesim?
Ha şimdi güzel geliyor.
Tamam. Şey e, ikiye söyle de bir yerde dursun eşya falan. E, sen bana üç x üç x at.
Ya, ha, ben sürüyorum arabayı ben.
iki dur dur. iki dur dur.
Ben sürüyorum arabayı ben.
Ha tamam. Kanka dur.
Motoru.
Kanka durdursana be ya.
Tamam durduracağım. Bekle. Ben yani vereceğim sana.
Kanka dur burada atsana. At kanka bana. üç x falan at. Kanka şey ben sana istek atayım mı?
Ha?
Tamam atarsın, gelin gelin.
Oyundan sonra koş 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 koş.
Bekle şu Uaz'ı alacağım. Gelsin.
Tamam şurada kanka Uaz var ya şurada. Ha onu mu alacağım?
Evet de adam yok ya bak al- alan çok büyük ama kişi sayısı çok az.
Aynen ya. Kanka hadi.
Gel hadi arabaya gel.
Kanka gidelim.
İki numara.
Kanka biz gidelim. Bunda motor var ya. Gelir.
Gelsin gelsin.
Tamam. Tamam ben sana istek atayım ya. Oyundan sonra.
Tamam atarsın.
Kanka school'a girelim.
School'da adam yok, bir de Rozok'a bakacağım. Ama yine var, belki vardır. Dur bakalım.
Kanka school'da çok oluyor be ya.
Kanka sen B A mı diyorsun? B A mı diyorsun yoksa B mi diyorsun? He?
Ha?
Sen B A mı diyorsun böyle? B A diyorsun ya bana, üç x versene B A.
Yok ya öyle demiyor. Kanka bana üç x atsana diyorum ya.
Dur.
Kanka benim YouTube ka-
Bu ne oğlum, hiçbir yerde adam.
Aynen. Kanka ben de benim YouTube kanalım var. Abone olsana bana. Beraber video çekeriz.
Tamam alırım.
İsmini söyleyeyim mi? Yok oyundan sonra ben sana arkadaşlık isteği attığımda sohbet başlatırım. Ben seninle orada ben senin kanalımın ismini veririm.
Tamam şey. P U B G, P U B G videosu mu çekiyorsun?
Aynen kanka.
Bilgisayarın kasmıyor mu?
Hayır, hiç kasmıyor. Tıkımlık bile kasmıyor.
Ee,
Çünkü be-
bizim bilgisayar çöküyor.
<laughs> benim hiç kasmıyor ya. Sadece işte internet kastı mı? Donuyor kalıyor.
Oğlum bu ne? Çünkü Rozhok okul arası dolaşıyorum, adam gelir diye kırmızı falan atıyor da yok.
Ka- kanka şey beş elli altı versen bana bir yerde durup. Çünkü bende hiç yok yani.
Kanka dur ve, veririm, bekle bir adamı öldürelim, o adamın lootundan çıkar zaten.
otuz dört. Tamam.
Ya adam bulsak.
Dört numara o- olduğun yerde adam var mı?
Ona göre geleceğiz. Kanka ben üç x'i açtım direktman e, drop'a doğru bakıyorum. Drop'a gitsem drop'ta belki bir iki kişi vardır.
Tamam şey. Hayır adam yok galiba.
Var.
Bakalım biz.
Olur kanka ya.
Bizimkisi buradaydı.
Aynen.
Laftan gelişi.
Kan kanka bir de bir bakıyormuşum. Bir sürü adam varmış. Kanka dur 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 dur.
Gel gel. Lut bizimkisi geldi. Sakin.
Kanka beş elli altı atsana. Durmuşken.
Kanka başkaları bizimkiler versin. Bende de çok yoktu. Neyse dur bir. Ben sana elli tane vereyim ya.
Hadi sağ ol kanka.
Bizimkiler de bir on yirmi tane versin.
Kanka dört dört üç dört iki bana biraz dört iki beş elli altı olan
Dürbünü olan var mı? Dürbün olan var mı?
Ha?
kanka yok sanırım.
Dürbün.
dört dürbünü yok.
dört bak dört bana biraz e, şey, şey atar mısın?
dört x.
beş elli altı atar mısın dört bana biraz? beş elli altı
üç yüz yirmi iki tane var bende.
kaç?
Kaç tane?
Benim seksen dört tane var. Biraz atsana.
E, elli tane falan at yeter ona. Gelin hadi gelin.
Tamam, teşekkürler.
Dürbünü olan var mı ya?
Yok.
Kanka benim de yok ya. Dur kanka beni bekle. Tamam koş.
Benim sadece M K'm var. Bir de M dördüm var.
İki numara gelir mi? Ha, tamam iki numara boşa oynuyor bu oyunu.
Aynen ya. Kanka bende susturucu var.
Tamam.
Kanka alana git alana. Kanka alana.
Tamam tamam bir dakika. Maçta hile olabilir bilmiyorum ya. Sadece bir kişi ölmüş bak az önceden beri. Herkes bot herhalde. Bu ne oğlum, kimse yok.
Aynen ya. Ya bot ya da bütün herkes pro. Değil mi?
Herkes pusucu galiba.
Yok ya, belki espor, espor oyuncusulardır belki.
Herkes pusucu. Herkes pusucu lan.
Belki espor oyuncusulardır.
Ne e-sporcusun? E-sporcu böyle mi durur?
Aynen.
Bilmiyorum. Hiç kimse atlamamış sanki.
Ay. Drop'a gideceğim. Benim üç yelek kaska ihtiyacım var.
Tamam kanka.
Hoş hemen.
Sürücü dahil bütün herkes silahlarını çeksin, adam olabilir.
Droplarda olabilirler ya.
Üç hariç bütün herkes silahlarını çeksin çünkü bizim bazı kişiler olabilir.
Ha. Dur.
Tam da oraya.
Bekleyin, oyun takılıyor. Adam olabilir.
Aynen olabilir ya.
Oo, nereye düşmüş? Aa, kapı açıktı. Adam gördüm bir tane. Durun. Kapı açıktı az önce.
Bir dakika durun. Adamlar gel. Adamlar burada. Bu evde.
Evet.
Aynen kanka buradalar.
Çatıda adam. Aşağı atladı.
Kanka ben molotof atacağım, bana sıktı kanka.
Gelin gelin gelin.
Drop'ta drop kalsın orada.
Gelin. Vurdum adamı.
Adamlar
Yok, vurmadım. Adamı vurdum. Bitir onu.
Molotof.
Tamam, arkadan biri sıkıyor bakın.
nerede? Aynen. Oradan biri var.
Kanka sekiz x falan var.
Vurdum onu da, vurdum onu da.
Kanka sekiz x falan var. Vereyim mi sana? Kanka gel gel.
Bende var sekiz x.
Kar doksan sekizi aldım.
Kanka bende iki tane sekiz x var.
Bende var sekiz x.
Bir tanesini verir misin? Bir tanesini verir misin?
Yok pardon sekiz x değilmiş, dört x gel vereyim. Vereyim mi dört x? A
Sekiz, iki tane mi var sen sekiz?
Yok bir tane varmış. <laughs>
Ha, tamam.
Beyler bak, üç yüz elli beş yönlerinde adam var çünkü bayılttığım adam üç yüz elli beşe doğru sürükleniyordu.
Aynen kanka.
Heh bak var, evet. Gördüm gördüm adamı, gördüm.
Drop'a gidelim ya hadi.
Kanka ben ben tam drop.
Ben drop'a gidiyorum.
Ay! Birisi bana vuruyor.
Oğlum adam var lan.
Oğlum birisi bana vuruyor. Birisi bana sıkıyor. Kaçın kaçın yukarı çıkın. Adam adamdan adamda A V M var.
Yukarıdan gelin.
Susturuculu A V M var adam.
Drop'u da almışlar.
Vurdum adama. Bakın vurdum adama.
Aha, biri geldi, biri geldi.
Nerede lan?
Öldürdüm.
Oğlum bir, bir bota bu kadar mermi sıkılır mı lan? Botu tecavüz ettiniz.
Ne yap?
Yok orada kaldı ya. Mermi takıldı, mermi takıldı.
Aynen.
Mermi takıldı.
Tamam. yüz beş yönünde falan adam var. Bizim bizim rakip buraya sürükleniyordu.
Adam nerede?
yüz, bak, yüz beş yönünde falan adam olabilir.
Kanka school'da.
Çünkü bu bize bu oraya yöne doğru.
Adam nerede ya?
School'da school'da bak şurada.
School'da diyor bizimkisi.
Adam nerede? İşaret göndersenize.
Bak şurada.
Geliyorum.
Bak.
İşaret at. İşaret.
Kanka işareti atayım.
Attack the mark.
Attım kanka.
Hangi evde? Büyük büyük ev mi küçük ev mi?
School'da. School'da, okulda. Bak.
Drop'a gidelim, drop'a.
Sizin evde şurada
Arkadan.
Aa arkadan sıkıyorlar, arkadan.
şurada.
Gördüm adamı, gördüm.
Oo çok güzel. Çok güzel karıştı burası bak. En sevdiğim beyler, en sevdiğim.
A'dan gördüm.
Bir M yirmi dört vurdum şuna. Oha A V M ile sıkıyor. Böyle arabayı alıp bana gelir misiniz?
A V M mi?
Ben ha, arabayı alıp bana birini sürer misiniz kanka?
Bak.
Hamza bana sürer misin arabayı alıp?
Kanka tamam. Ee, al.
Beni alırım.
Nerede araba? Dur ya.
Bak ben ben buradayım.
Aha adam orada.
Numaramdan görürsün.
Tamam kanka, aldım arabayı, geliyorum yanına.
Ara
Dört gel.
Adam orada, orada, orada. İşaretledim.
Aynen orada.
Gel kanka.
Kanka dört bin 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 bin.
Gel yanıma, gel yanıma.
Tam orada.
Tamam dur, bir dördü bekliyorum. Dört bin.
Bir tane body shot attı.
Abi dördü alma, beni al.
Dört.
Dördü değil. Dört.
Koş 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 koş.
Oraya geriden git.
Dal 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 dal.
Dinden git.
Geliyoruz kanka.
Beni alın abi, girmeyin, ne yapıyorsunuz siz?
Burada A V M var.
Of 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 of.
Dur.
Abi sizin süreceğiniz arabanın.
Bir de orada.
Abi sizin
Kanka tek yiyeceğim.
Baydım birisini.
süreceğiniz arabanın ya.
Birini baydım. Bir var.
Kanka durun.
Bin arabaya, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Bindim bindim.
Dalın.
Yani böyle böyle araba sürülmez böyle.
Aynen.
Şurada dur.
Kanka dur da. Dur patlayacak patlayacak patlayacak.
Bekleyin.
Dur dur. Dur patlayacak şimdi.
Tamam durdum.
Tamam.
Girin bu eve, çabuk girin bu eve, çabuk girin. Gir gir gir. Çık çık.
Kanka en üst kata çıkalım. Burada bir A V M'li çocuk var.
Açıktan koşuyor.
Kanka.
Baygın bu.
Bir, bir de ben baydım. Bir de ben baydım.
Helalsin, bitir baygını, bitir baygını, bitir baygını, bitir.
Biri ben baydım.
Tamam baygınızı bitirin diyorum.
A V M'liyi baydım ben. A V M'liyi baydım ben.
Kanka bomba attım, şurada var.
Orada adam.
Beyler bir kişi kaldı şu ağaçta, şu ağaçta bir kişi.
Birini ben öldürmüştüm.
Hepsi bitti. Hepsini öldürdüm.
A V M'liyi öldürdüm ben.
Hepsini öldürdüm.
Kanka şurada var
Tamam.
A V M'liyi öldürdüm ben.
bir tane.
Bitti bitti.
Kanka bakın işaretledim.
Hepsi öldü, sakin.
Kanka işaretlediğim.
Öyle, onu da vurdum, onu da vurdum.
Kanka işaretlediğim ha onunla mı?
Ben A V M'liyi vurdum.
Oğlum vurdum diyorum lan.
Tamam diyor.
Bitti mi?
Aa kazandık.
Aha birinci olduk.
A birinci olduk.
Kanka ne yaptın? Ne son dört lan sen?
Kanka ben bu sezon yirmi üç kilo aldım.
on dört kill ne var adamlar?
yirmi bir, yirmi. Çok kilo aldım ben.
Kanka aldım ben.
Arkadaşlar hepinizin emeğinize sağlık.
Kanka.
Eyvallah senin de.
Önümdeki şey senin isminle hepinize istek atacağım ben.
Görmedim.
Tamam bak Kaan.
Tamam seni biliyorum da şu önümdeki.
E- emeğinize sağlık arkadaşlar.
Ee,
Ben hepinize istek atıyorum, tamam mı?
ayrıntılı on biri bundan, on üç,
Kanka attım bütün hepinize, kabul edin.
on üç, on dört.
Kabul edin, e, oynayalım beraber.
Bekle. Bir tane miktar yapacak.
Kanka hoş geldiniz. Hadi başlayalım.
He dedim oğlum.
Kanka sensin değil mi?
Kanka benim de şey, benim ders çalışmam lazım.
Tamam. Bay bay kanka.
Ay abi. Na- nasıl bir maçtı bu böyle, ayağım uyuştu. Kanka sen kaç yaşındasın?
Ha? Kanka oynayacağım.
Kaç yaşındasın?
Kanka ben on üç.
Yok.
on ikiyim ben.
on üç. He ben de. Sen resimdeki sen misin?
Aynen. Ben de kardeşim eski zamanlarda. Kanka ben sana kanka dur be.
Aga be.
Ben sana şey yapayım. E, ismini vereyim mi? Şey De isim satayım.
Tamam söyle.
Kanka bak bütün hepsi küçük. R G Hamza büyük, bütün hepsi küçük.
Ya, bir dakika.
Kanka
Sen yazı yazsana. Lobide yazı yazmayı biliyor musun?
biliyorum oğlum ben de şey seninle sohbet başlatamıyorum arkadaş. Ha dur dur tamam başlattım.
Tamam tamam söyle hadi.
Tamam dur dur başlattım. Yazıyorum kanka.
Yaz bana.
Kanka dur bir benim iyileri e, virgül olarak kullanıyor da. Ha. Tamam attım kanka. Onu yazdın mı?
Bakayım. Re Yiğit.
Ka- kanka. R G Hamza Y I I.
Büyük küçük şey. Hepsi boşluk var mı arasında boşluk?
Var kanka. Bak bir tane bir tane kara Pokemon çıkar. Onun üstüne tıkla.
Tam tam R G Hamza Yiğit.
Aynen.
Bakayım. Kaç abonen var?
yirmi sekiz. Kanka yirmi sekiz.
Yoksun kanka sen.
Kanka o zaman bak şu bir tane daha yollayacağım, bunu yaz. Kanka bunu da yolladım, bunu da yaz.
Bakayım. R G Hamza.
yirmi sekiz aboneli birisi çıkar. Pokemon'lu kapkara bir şey var. O. Çıktı mı?
R G Hamza diye bir biri çıktı ama hepsi büyük onun.
Kanka dur birkaç abone?
yirmi ha buldum buldum. yirmi sekiz abone elli altı video.
Ha tamam şey bak.
Ha.